Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. 4 madde verilmiş. Bu 4 maddenin hangileri grafikleri orijinden geçer diyor. Bakın hemen bir grafik için şöyle bir düzlem çizeyim. Düzgün olmamasına takılmayın lütfen. X3 demiş. Arkadaşlar x3 şurası değil mi? Yani bu grafiği çizecek olursam şöyle bir grafik çizmiş olacağım ki ne deriz buna? Bu x3 doğrusu y eksenine paraleldir deriz ve aynı zamanda x eksenini kesendir diyebiliriz. Bu neydi? X3'tü. Yani orijinden geçmez. Bu gitti. Y eşittir 2x. Bakın arkadaşlar, eğer yanında sabit bir sayı yoksa, mesela artı 4 gibi ya da eksi 3 gibi sayılar yoksa, sadece y ve sadece x'ten oluşan ifadelerimiz varsa burasına biz arkadaşlar şöyle deriz. Kesinlikle orijinden geçer. Bak orijinden geçer bu. Tamam. X eşittir y bölü 3. Ha, burada bir düzenleme yapalım. Şu 3'ü karşıya atsam y eşittir 3x olur mu arkadaşlar? Olur. İkinci maddeyle hiçbir farkı yok değil mi? O zaman bu da orijinden geçer deriz. Peki doğrunun denklemini ya da grafiğini isterse y 2x atıyorum böyleyse arkadaşlar y 3x biraz daha ne yapacak? Büyük olarak sola doğru yanaşarak gidecek. Tamam. Şimdi gelelim. Burada bir ifade verilmiş. Burada verilen ifadede hiç kafanızı karıştırmayın. Eğer şurada sıfır haricinde bir rakam varsa, sıfır haricinde herhangi bir rakam varsa kesinlikle bu doğru orijinden geçmez dersiniz. Tamam. Sorarsa orijinden geçmez, aynı zamanda eksenlerin ikisini de keser dersiniz. Ya böyle gidecektir ya da bu şekilde gidecektir diye söyleyebilirsiniz. Tamam. Güzel bir soru kalıbıydı yine arkadaşlar. Görüşmek üzere.